Herkese selam. Yeni G T A beş Online para kasma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu tarzda daha fazla video isterseniz aşağıdan like atıp eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Evet, şimdi sizlere göstereceğim taktik sadece bu hafta için geçerli. İlerleyen haftalarda da eğer dilerseniz taktiğin devamı gelecektir. Online sekmesinden Rockstar Created'a geldik. Daha sonra Adversary moddan üç x görevlerine gireceğiz. Aklınızda bulunsun, üç x'ler neredeyse tamamı Adversary moda geliyor. Bu moddan da bu görevlere erişebiliyorsunuz ve gerçekten çok ciddi paralar, e, kaynaklar sizlere verebiliyor. Bu hafta Stockpile yarışlarında üç x kaynak etkinliği var. Maksimum on altı on beş kişiye kadar oynayabiliyorsunuz. İsterseniz arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Hiçbir şekilde fark etmez. Arkadaşlar bu görevlerde bir kişi bile çok ama çok önemli. O yüzden kapasitenin fullenmesini bekleyin. Bunu neden sizlere tavsiye ediyorum? Atıyorum elli bin dolar alacağınız yerde eğer kapasite full olursa yetmiş bin dolar alırsınız. Bunlar ciddi fark eder. Bu arada eğer iyi bir takıma denk geldiyseniz beş dakika içerisinde yetmiş bin dolar ve, e, on bine yakın R P kazanabilirsiniz. Maksimuma çekince alacağınız miktarda artıyor. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir insan katılıyor göreve. on altı kişi, e, on beş kişi var şu an. Bir kişi daha gelince görev başlayacak ve görevde ne-, neler yapmanız gerektiğini sizlere göstermiş olacağım. Evet, yapacaklarımız bayağı bir basit. Burada gördüğümüz çanta şeklinde, e, checkpointler var. Bu checkpointlerden anan, anan düşüyorduk, az daha çarpıyorduk. Bu checkpointleri böyle, e, şey gibi düşünün, böyle bavul kapmaca gibi düşünün. Atıyorum ben bunu aldım mesela, arkamda iz var şu an. Oğlum niye kaza yapayım, niye bana kötü kullanıyorum ben? Ben bunu kendi bölgeme götüreceğim. Altta da yazıyor Deliver the flag diye. Aynen, buna biz bayrak diyelim. Bu bayrağı bu şekilde alıyorsunuz. Kendi bölgenize götürüyorsunuz. Evet, iki oldu. Bayrağı almayınca arkamızdaki flag de gitmiş olacak. Şunu alamadık bir daha. İsterseniz adamları da öldürebiliyorsunuz sadece misil şeklinde. Aynı şekilde adamın yaptığı gibi siz de rakip takımın bayraklarını çalabiliyorsunuz. Şuradan bir kaçalım. Füze falan gelirse bu kapsüllere girin bu arada. Bayağı güzel bir şekilde kaçarsınız. Şu radyoyu da bir kapatayım ya. Aklım çok karışıyor. Arkamızda kilitlendiler bize. Geliyor füze. Ben, vallahi ben füzeden çok kaçan birisi değilim ama bu sefer vurulduk. Tamam. Respawn çekelim. Hiç riske atmaya gerek yok. Adamlara boşa kill vermeyelim. Biz, e, turuncu takımız şu an beş sıfır öndeyiz. Bayağı bir fark açtık. üç dakika zamanımız var. Kendi skorunuzda dakikanın üstünde yazan My Score yerinden görebilirsiniz.
Ulan adamla kafa kafaya giriyorduk. Adamlar da yalnız tam comeback atmaya giriyor. Evet, birini öldürdük, güzel. Şuralardan bir kaçalım. Ya ben bu uçağı pek kullanamıyorum. Aslında jet falan olsa e, daha iyi kullanabilirim de. Bu biraz tersine geldi. Vallahi <laughs> bana yok, bu biraz tersine geldi. Aa, üç üç oldu. Oo, bu kötü oldu. Ben şunlardan bir bayrak dızlayayım. Şu şekilde dönelim buradan. Tamam, bunu aldık, güzel. Bir tane bayrakları kaldı. Onu da dönüşte alırız. Gerçi dönmeye gerek kalmadı çünkü otuz saniyemiz kaldı. Dönelim buradan. Tam dört olduk. Şimdi beş olacağız. ikiye düştük. Düşmedik. Tamam. Şu an el bizde gibi gözüküyor. on saniye içinde eğer beş tane bayrak kaptırmazsak kazandık demektir. Aa, adam bayrak alamadı sandım. Tamam, geç geldi. Şu adamı öldüremedik. Tamam. dört tane bayrak götüremeyecekleri için hızlı bir şekilde kazandık. Bakalım. Uuu. yirmi dört bin dolarla dört bin R P muhteşem aldık dört dakika içinde. Bu arada şöyle bir şey de var. Bunu zaten birçoğunuz biliyordur. Atıyorum dört tane round var. dört tane round'dan yirmi dört bin aldınız. Örnek veriyorum yüz bin dolar etti toplam. Maçın hepsini kazanırsınız, size bir de bonus veriyor. Yani yüz bin dolar on bin R P kazanacağınız yerde yüz elli bine on beş bin kazanıyorsunuz. Bu da G T A'nın yaptığı ayrıca bir güzel hareket. Bak benim olan o manyağa bak manyağa. <laughs> O gördünüz mü orada? Bak benim Battlefield videomu izleyenler belki biliyordur. Tam böyle buna benzer sahne vardı. O da çok güzeldi ya. Orada, o nedense aklıma geldi. Bu arada seriyi izlemediyseniz izleyin. Bayağı bir güzel seri oldu. Bayağı bir eğlendim. Manyak herif kafa kafaya giriyordu bize. İnşallah yakın zamanda e, PlayStation Plus'ı bedava gelecek olan oyunu da çekeceğim. O e, Black Ops vardı sanırsam. Bilenler bir yorum, yoruma yazabilir mi ya? Ulan kullanamadık uçağı. Bilenler bir yoruma yazsın. Ben tam olarak bilmiyorum çünkü neyin geldiğini. Eğer isterseniz onun da videosunu çekeceğim. Uf, şu pilotluk skillslerini görüyor musunuz? İşte bu <laughs> yetenek gerektiriyor. Ya şaka yapıyorum. Aslında bu uçakları dediğim gibi pek kullanamıyorum. Neyse bak bu sefer rakip öne geçti. Bayağı bir fark açtı bize. Onlardan bir ileri geçmemiz lazım. Ama bizim comeback atacağımız takımımız var. Takım bakalım iyi oynuyor. Takım e, denge de var sanırım. Sayı dengesi bir bakalım şuradan. üç, altı ya dengeli gibi adamlar bir kişi fazla yer. Aa, biri left oldu. Ya niye çıkıyorsun be güzel kardeşim?
Ulan vallahi comeback atıyoruz ya. Aga yapma, şu bayrağı dızlama ya. Bu arada eğer gerçekten para kasmak istiyorsunuz, yani böyle bir manyak miktarda para kasmak istiyorsanız glitch kullanmadan önceki videolarımda da göz atabilirsiniz. Eğer kanalda, e, yeniyseniz. Şunu bir teslim edelim. Artık benden bu... O... Evet, maalesef maçı takım dengesinden dolayı kaybettik. Bu yüzden size öneriyorum. Takım bayağı bir gerekli. Şimdi göreceksin zaten bizim takım beş kişi miydi neydi? Adamlar dokuz on kişiydi, baksana üç, altı, yedi kişilermiş buna. elli bin diyelim biz ona. elli bin dolar kazandık. Daha fazla bu tarzda video isterseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayınız. Bu arada kazanan adamlar neredeyse yüz bin dolara on bin R P kazanmış. Cidden muhteşem bir sayı. Evet, şimdi bir el daha girdim. Sizlere ne kadar kazanacağımızı, ne kadar fark edeceğini ayrıntılı bir şekilde göstermek için. Bir sonraki taktikte ne olmasını istersiniz? Bu arada bunu da yorumlar kısmında kendi fikirlerinizi mutlaka söyleyiniz. Uf, güzel döndük yalnız ha. Arkadaşlar bu görev daha fazla verecek. Neden diye soracak olursanız adam bunu on dakika açmış. Ayrıca bir de round'unu bilmiyorum ama kesin daha fazla verecek. Daha da kalabalığız bakın burada gördüğünüz gibi. Ee, adamlar bizden bir kişi daha fazla sanırsam ama şimdi sayamayacağım. Neyse, round'u alınca daha fazla kazanacağız, onu da siz de göreceksiniz. Ya yapmanız gereken tek şey kişi sayısına ve oyunun süresine bakmak. Bu kadar. Böyle görevlerde en dikkat etmeniz gereken şey kaç kişinin oynadığı ve ne kadar süre oynandığı. Bunlar altın kural. Evet, round'u winner yaptık. Bakalım ne kadar kazanmışız sekiz dakika on dakika içinde. Uuu, uuu, oy, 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 inanamıyorum. Buna inanamıyorum. Oha. Evet, sekiz dakika içinde kazandığımız para ektedir. on bin R P neredeyse. O dokuz bin R P diyelim. dokuz bin R P ve kırk bin dolar. Ben bu maçı kesin bitireceğim bu arada. Bakalım maç sonu bize ne kadar verecek. Para verilir mi ya? iki el yirmi dakika. yirmi dakikada yüz elli beş bin dolar yirmi bin R P kazandık. Ya muhteşem bir para. Bu videoyu izledikten sonra yapmazsan abi daha bir şey demiyorum ya. Umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bugünlük videom bu kadardı. Daha fazlasını isterseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.